Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Batılı ülkeler Türkiye'nin kapısını çaldı. Yerli teknolojiye dünyadan yoğun talep. Türkiye'nin seyir füzelerini hedeflerine taşıyacak yerli motorlarının çeşidi ve teslimat adetleri artarken motorlara yaklaşık 10 ülkeden talep geldi. Türkiye'nin yerli turbojet motorları KTJ 3200 ve KTJ 1750 ilk kez Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda sergilendi. Kale Grubu Başkan Yardımcısı ve Teknik Grup Başkanı Osman Okyay, motor projelerine ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, grup olarak turbojet motor geliştirme ve üretme konusunda 10 yıldır çalıştıklarını söyledi. Bu sürede öncelikle böyle bir motorun geliştirilebilmesi için gerekli olan bütün altyapıyı kurduklarını anlatan Okyay, burada da Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın liderliği ve vizyonuyla hareket edildiğini belirtti. Motorların, özellikle jet motorlarının savunma sanayindeki en önemli bileşenlerden olduğunu vurgulayan Okyay, bu çalışmaları yapabilmek için uçuştaki şartları yerde sağlayabilecek bir test düzeni geliştirdiklerini ifade etti. İhracat konusunda pazar aramaya yönelik özel bir gayretlerinin şu ana kadar olmadığını dile getiren Okyay şunları kaydetti. Çok ilginçtir. Motor konusu dünyada da aslında önemli bir darboğaz. Çok az üreticisi var dünyada. Bizim gibi özellikle hiçbir kısıtlamaya tabi olmayan motor üretebilen firma sayısı çok az. Bu motorların haberleri çıktığında bunları duyarak kapımıza yaklaşık 10 ülke gelmiştir. Hepsi çok ciddi talepler. Bir kısmını biz bekletiyoruz. Bir kısmında sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Bunların içinde gelişmiş batılı ülkeler var. Bu daha da ilginç bir şey açıkçası. Motor konusu bizim batıya bağımlı olduğumuz bir alan. Batılı bir ülkenin bizden motor istiyor olması ve dahası kendileri için özel motor geliştirmemizi istemeleri önemli. Motor geliştirebilme kabiliyetimize güven demektir bu. Bu daha da memnuniyet verici bir şey. Olan bir motorun üretimi gibi değil. Bu talepleri değerlendirmeye gayret ediyoruz. Şu anda epey bir yoğunluğumuz var ama ihracat bizim için önemli. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.